Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir gün boyunca vegan olacağız. Ve yanımda Tuna abi var. Hoş geldin abi.
Merhaba kardeşim. Bak ben seni hamburger videona çağırıyorum. <laughs> Sen beni geldin. Ulan çağırdım videoya bak. Yok mu oğlum kebap mebap bir şey. <laughs>
Ya işte şimdi biliyorsun veganlar et yemiyor. O yüzden vegan kebap yiyeceğiz.
Niye ormandayız amına koyayım?
Ya işte onu şimdi siz de soruyor olabilirsiniz.
<laughs>
Arkadaşlar niye ormandayız? Şimdi şöyle, biliyorsunuz ki biz et yemiyoruz. Ormana geldik. Doğanın bize sunduğu güzelliklerden faydalanacağız. Besleneceğiz, içeceğiz, yiyeceğiz.
Kardeşim tamam doğanın güzellikleri falan da bunu eksi bir derecede <laughs> Ankara Ocak ayında yapmamız şart mıydı? <laughs>
Bu arada arkadaşlar hava gerçekten çok soğuk. Yani harbiden sıfırın altında ve buz gibi abi. Az önce birileri koşuyordu, şu an yok mesela.
Hararetli araba gibi koşan birini gördüm.
<laughs>
Dumanlar çıkarak gidiyordu. <laughs>
Ağzından duman çıkıyor. Arkadaşlar böyle bir ormana geldiğinizde ilk yapmanız gereken yiyecek ve içecek bulmak. O yüzden biz şimdi yiyecek ve içecek bulmaya çalışacağız.
Oğlum içecek bulacak gibi değiliz artık. Birbirimizin sidiğini içeriz.
<laughs>
O da vegan değil mi? Hayır değil.
Hayır değil.
Değil.
Hayvansal gıda. <laughs> Biz <laughs> hayvansal gıda değil.
Hayvansal <laughs> O vegan olmuyor. <laughs>
Arkadaşlar bu arada Aa.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca Tuna abinin kanalını da aşağı koydum. Oradan bütün sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
O ses neydi lan?
Osurdum abi ya.
Ha. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu tür ormanlara geldiğinizde ağaçlara iyi bakın, tanıyın. Hangisi hangi ağaç, bunlara dikkat edin. Mesela bakın biz bir tane ağaç tespit ettik. Burada bir tane fındık ağacı var.
Yalnız fındık ağacında paketle mi veriyordu kanka fındığı?
Yani bilmiyorum, ben geldiğimde böyle vardı. Arkadaşlar fındık ağaçları tam besleyicidir. İçinde fındık vardır doğal olarak.
Galiba ağacın markası da var lan.
<laughs> Evet mesela arkadaşlar bir ağaçtan kaç gram çıkıyor biliyor musunuz?
<laughs>
seksen gram arkadaşlar. Ama bize biraz yetmeyebilir, biraz daha olmadı ağacı yeriz.
Dur kanka. Aynen öyle. İşte doğanın güzellikleri.
Arkadaşlar fındık tamamen sağlıklı ve vegan bir şeydir. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Bu böyle tek gitmiyor, içecek bulmamız lazım. Su kaynağı bulmamız lazım. Arkadaşlar bu tür yerlerde içecek bulmak istiyorsanız yönünüzü her zaman kuzeye çevirin.
Ağacın kuzey taraflarında içecek olabiliyor.
Kanka ben buldum bir şeyler. Bunlar şey, şey şelale vardı. Direkt şişeyle veriyor. Bak bu organik kırmızı diyor. Bak bu çok güzel diyor. Bak bu. Skinny organik salatalık, elma, ıspanak, marul, vegan. Vegan ormandayız biz. Al kanka.
Bakalım nasıl bir şeymiş tadı. Ya
Doğanın bize sağladığı bu güzellik için teşekkür ediyoruz evrene.
evet. Tadına bakalım.
Ya oğlum. <laughs>
O kadar kötü ki. O kadar kötü ki.
Harbi mi? Bu güzel bak. Allah.
<laughs> Bakayım bu neymiş?
Kanka o çok güzel ama. O güzel.
Hmm, güzel. Bakın bakın bakın.
Aa buldum.
Bir ağacın üzüm ağacı olduğunu nereden anlarsınız?
Ananı sikeyim, köpek geliyor.
Onu da yeriz.
Onu da yeriz.
<laughs> Güzel.
Ama veganız biz kanka, yemiyoruz.
Aa. Arkadaşlar bir ağacın üzüm ağacı olduğunu nereden anlarsınız?
Hani anlamıyorsanız şöyle bir parça kabuğundan...
Bakayım.
Hı hı.
Hmm, evet.
Evet. Aa oğlum bu da paketli veriyor.
Aa, as
Oğlum doğa gelişmiş, update gelmiş doğaya lan.
<laughs>
Son güncellemede paketle vermeye başlamış.
Arkadaşlar yeni güncelleme ile artık doğada meyve, sebze bunlar paketleniyor.
Kampçılar yaşadı artık arkadaşlar.
Aynen öyle. Bunun nedeni de doğayı korumak. Çürüyen meyve sebzeleri değerlendirmek. Mesela bak üzüm çürümesin diye kuru, kurutup vermiş bize ağaç.
Evet, evet.
Kuru üzümün tadına bakalım.
Hemen. Heh. Oo.
Hmm.
Oğlum yağımı ısıdım lan.
Hmm. Ama vegansın, yiyemezsin.
Doğru, veganlık bozuldu şu an.
Evet. Aa bak bir tane daha ağaç.
Aa!
Bu neymiş mesela? Bu ağaçta <laughs>
Parti diyor. Acı biberli kuru yemiş ağacı. Oğlum soslu kuru yemiş ağacı var burada.
Arkadaşlar yeni gelen güncelleme ile beraber ağaçlar artık yemişleri bile baharatlayıp veriyor.
Evet ya, çok güzel.
Böyle bir update olamaz.
Adminler çalışıyor.
<laughs>
<laughs>
Açılmıyor. Gerçekten açılmıyor bu arada.
Açayım mı? Gel gel. Oo!
Oo.
Doğada hiç görmediğim şeyler var.
Bir de, bir de karışık koymuş bak. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Hmm.
Hmm.
Güzel.
Bir de bu arada en güzel şey vegan olması.
Evet.
Doğa abi.
Arkadaşlar bunu yememin sebebimiz de tuz ihtiyacımızı karşılamak. Değil mi?
Ben de yiyebilir miyim abi?
Kanka şimdi ben seni güzel bir vegan beslenme türü olan vegan sütlerinin olduğu yere getirdim. Bu arada arkadaşlar şunu objektif olarak söyleyebilirim. Türkiye şartlarında vegan olmak çok zor bir şey.
Evet.
Çünkü vegan yiyecekleri aşırı pahalı.
Evet.
Normal bir kutu süt nerede? yirmi lira. Vegan sütü altmış beş lira.
Oha.
Bak.
<laughs> Arkadaşlar biz şimdi alışverişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi hepsi vegan. Teker teker hepsinin tadına bakacağız, yiyeceğiz. Karnımızı doyurmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Bu neymiş abi?
O Meksika fasulyesi Meksika'dan taze geldi. Ve bu arada arkadaşlar şunu görmüş olduk. Yani vegan alışveriş yapmak bayağı pahalı.
Evet.
Çünkü bir şey vegan olunca fiyatını üç ile çarpıyorsunuz.
Aynen öyle. Bakalım şimdi tadına bakalım. <laughs> Şimdi koklasana.
Bunu nasıl yiyeceğiz lan? Kanka biz bunu nasıl yiyeceğiz?
<laughs> Bir göstersene yakından.
Biz bunu hiç düşünmedik.
<laughs> Biz bunu nasıl yiyeceğiz abi?
Şöyle direkt elimi bak şöyle soktum. İçinden.
<laughs> İyi, dur bakayım.
Güzel bu arada. Suyu kötü de kendi güzel.
Aa.
Kendi güzel.
Tadı güzel. Ben bunu kendime aldım. Sen bir litre içtin zaten.
Doğru. Hayır, yulaf sütüydü o.
Ha, bu badem sütü arkadaşlar.
Bu badem sütü arkadaşlar.
Tadına bakalım. Hmm, güzel. Arkadaşlar gümüş soğan diye bir şey var.
Veganlar bunu yiyormuş her gün. <laughs>
Bunun suyunu içmek makbuldür.
Lan. Kanka iyi misin? Dur ben de bir tane alayım.
Evet.
Oo, oo.
Bundan sonrakileri puanlıyoruz. Bu ne?
Hindistan cevizi.
Direkt Hindistan cevizi.
O çok güzel. Ben seviyorum onu.
Biz buna aşinayız zaten.
Aynen. Goril, goriller Hindistan cevizi yiyorlar.
E, tabii.
Hmm. Çok güzel.
Yani Hindistan cevizi. Buna on üzerinden kaç veriyorsun?
sekiz.
Ben beş veriyorum. Ne iyi ne kötü.
Niye? Yaban mersini.
Sana bir söyleyeyim, ben hiç yaban, yaban mersini yemedim. Sen de mi yemedin?
Ben yedim. Çok güzel.
Hmm. Arkadaşlar bu da güzel. Bunun on üzerinden kaç veriyorsun?
dokuz.
Ben de dokuz veriyorum.
Kardeşim avokadomuz var.
Avokado var. Ee, tadı neye benziyor çok merak ediyorum.
Biraz tatsız bir şey ama besin değerleri çok iyi kanka.
Yağlı bir şeye benziyor ama.
Yağlı bir şey.
Ha.
Şey bana da bıraksaydı <laughs> keşke abi.
Altı senin kanka. Çekirdeği de var içinde. Saçmalama. Güzel oğlum.
Nasıl güzel?
Ha, ben seviyorum o kanka.
Arkadaşlar on üzerinden dört. Arkadaşlar şimdi vegan çikolata varmış böyle bir şey.
Üstünde vegan yazmışlar. Eşek kadar vegan yazıyor.
Aynen.
Ben bunu ilk defa yiyeceğim bu arada.
Yani ben de hiç yemedim. Şöyle al abi.
Kardeşim.
<laughs> Dedim paramparça oldu.
<laughs>
Şöyle bir şey, normal çikolata yani.
Kötü.
Tadı bitter çikolata gibi.
Güzel değil.
on üzerinden kaç?
üç.
Şöyle ben de dört falan veriyorum. Şimdi sırada ağaç var abi.
Küçük ağaçlar.
Evet al abi.
Kanka bu çizgi roman karakterine benziyor.
Groot'a mı benziyor?
Aa evet lan.
I am Groot. Yapıştıralım. Kaç puan veriyorsun?
Tadı nötr ama çok faydalı bir şey olduğu için yedi veriyorum ben buna.
Ben de buna sekiz veriyorum çünkü ağaçları severim, yeşilleri severim.
Doğru.
Şimdi sırada patlıcan var. <coughs> Şöyle takdim edeyim abi sana.
Eyvallah kardeşim.
Bu nasıl yeniyor bilmiyorum.
Lan kırıyorsun bunu.
Ben de ısırdım diyorum. <laughs>
<laughs> Goril Faruk kardeşim, bir vegan akşam yemeği hazırladım.
Ne var abi içinde?
Bir sürü meyve var. Nar var, armut var, mandalina var, portakal var, kivi var, her şey var. Goriller ormanlarda bunu yiyorlar.
Ha, okey.
Bir de yanına pirinç unu. Pirincin un haline getirilmiş versiyonu.
Aynen.
Doyurucu, besleyici bir vegan akşam yemeği. Bunun içine buz koyuyorum biraz böyle.
Okey.
Birazcık gürültü yapacağız buna.
Arkadaşlar şimdi pirinç unumuz hazır. Bir de içeceğimiz de hazır. Vegan bir akşam yemeği yiyoruz.
Buna nasıl doyacağız oğlum?
Zor ya.
Bu arada arkadaşlar çikolatayı vegan koyduk. Vegan çikolatayı erittik bunun içinde.
Aynen. Evet, bakalım tadına.
Hı hı.
Hmm.
Tadı güzel. Ama sadece bunu yiyerek hayatta kalamam yani.
Üf, şimdi şey olacaktı. Kebap.
K F C ister misin kanka?
Yok ya. Arkadaşlar videoyu çok uzatmadan kapatalım. Zaten ben bunu yiyemiyorum. Bugün
Ben, ben yerim onu.
kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Tuna abinin kanalını da aşağıdaki açıklamadan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.